Selam dostlar, saygıdeğer kardeşlerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Seyfettin kardeşim var. Kendisi Msü'de Hava Harp Okulu kazandı. Onunla ilgili birkaç röportaj yapacağım. Sizin merak ettiğiniz soruları soracağım kendisine. Seyfettin hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Litvanyalı Doğan Karakuş.
İlk sorumu sizin eşliğinizle sizin sorularınızı yazdım buraya. Teker teker soracağım. Yalan yok arkadaşlar bizde. Hepsinin kanıtı var. Yarısını videoya koyacağım SS'lere. Olmayanı bakın burada belgeler var arkadaşlar. Biz belgelerle konuşuruz. Bizde yalan yok. Başlıyorum arkadaşlar. İlk sorumu soruyorum Seyfettin. Hazır mısın?
Hazırım Doğancığım, sor bakalım.
Hava Harp Okulu'na kaç netle girdin Seyfettin? Öncelikle bunu bir sorayım sana.
33'e 6 Türkçe. Yani 31,5.
Türkçe 33'e 6.
Sosyal 9'a 4.
Sosyal 9'a 4. Net hesaplayacağız.
8 net. Matematik 30'a 4.
Matematik 30 doğru 4 yanlış.
Fen bilimleri 16'ya 4.
Fen 16 doğru 4 yanlış. Türkçe 31,5 net. Sosyal 8 net. Matematik 29 net. Fen 15 net.
15.
Hepsini toplasak 5, 9. Kaç ediyor?
14, 22, 22,5, 50, 60, 80.
Kanka sen toplam netini bilmiyorsun.
Oğlum dur, burayı kesersin belki hesaplamam lazım.
Orayı keseriz kanka. Hızlı alacağız.
Kardeş matematik mi?
17, 22, 23,5, 5.
31 artı 10, 15 artı 29 artı 8, 83,5.
Arkadaşlar 83,5 net yapmış. Bu çocuk gördüğünüz bu arkadaşım 83,5 net yapmış. Seyfettin kardeşim sen bu 83,5 neti nasıl yaptın? Nasıl çalıştın? Nasıl ritmini oturttun? Nasıl helal olsun yani? Biraz bundan bahseder misin?
Arkadaşlar şimdi 35 bine girdim Msü'de ama ben çok iyiyim demiyorum. Önümde yaklaşık 35 bin kişi var. Yani bunların yaklaşık 15 bini kendini denemek için giriyor. Biliyorsunuz ki TYT ile Msü birbirine çok benzer. Çoğu denemek için girdi. O yüzden hani ben kendimi çok iyi olarak göstermiyorum. Sadece kendi bildiklerimi naçizane anlatmak istiyorum, yorumlamak istiyorum. Siz de dinlerseniz ne mutlu bize. Çalışma düzenim hani çok fazla bir şey değildi. Herkesin çalıştığı gibi. Paragraf biraz sıkıntıydı. Her sabah kalktığımda çözüyordum. Deneme yapıyordum kendimce. Fen bilimlerine geçelim. Fen bilimlerinde hiçbir zaman test kitabı bitirmedim asla. Denemelerle ilerledim kendimce. 2-3 tane deneme bitirdim MSÜ'ye kadar yaklaşık. Matematikte çok soru çözmek oldu. Çok konu çalışmıyordum kendimce. Sosyal bilgilerde netim neden düşük onu söyleyeyim sosyal bilgilerde. Son anda sürem yetmedi. Sosyal bilgilere yaklaşık 5 dakikada falan bakabildim. 8 net yaptım. Yani sürem yetmediği için yapamadım. Yaklaşık 3-4 soruyu göremedim sosyal bilgilerde. İşte böyle 35 bine girdim Msü'de. 2020 MSÜ'de.
Kardeşim diğer soru nasıl oldu? Yani tercihlerinden bize biraz bahset.
Tercihlerim direkt zaten Hava Harp Okulu 1, ikincisi Kara Harp Okulu'ydu. Üçüncüsü Deniz Harp Okulu. 4'te de Hava Astsubaylığı yazmıştım. Hava Meslek Yüksekokulu'nu yazmıştım. Zaten tek istediğim benim Hava Harp Okulu'ydu. Böyle oldu.
Diğer soru. Kazandığında, sonuçlar açıklandığında Hava Harp Okulu'na çağrıldın, mülakata çağrıldın. Ne hissettin? Kazanabileceğini hissediyor muydun mülakatta? Bu sefer geçebileceğini düşünüyor muydun?
Ben geçen sene de girdim. 2020'de de girdim. Onda da kazandım. Onda da Msü'de yaklaşık 55 bin yapmıştım. Onda da gittim Hava Harp Okulu'na seçmelerine işte.
Onda sözlü mülakatta elenmiştim. İki günü geçmiştim. Fiziksel yeterlilik. İkinci gün psikomotor. Üçüncü günde elenmiştim. O yüzden bu sene de hani çağrılacağımı biliyordum şahsen. Çağrıldım da.
Çağrıldın ama kazanabileceğini düşünüyor muydun? Ben bunu merak ettim. Hani geçen sene olmadı ya, bu sene kesin yapabilirim diyor muydun kendi kendine?
Kazan. Hı hı. Ha, anladım. Seçim. Ben şahsen kendime güvenerek gittim. Hani hedefledim, kesin yaparım diye gittim. Korktuğum tek sağlıkta vardı. Hani sağlıkta dedim belki gözümden elenebilirim. Gözümde 0.50'ye 0.75 astigmat vardı. Onda da bir şey olmadı şahsen. İsterseniz Msü seçim aşamalarına geçeyim. İlk gün fiziksel yeterlilik günü diye geçiyor. İlk gün gidiyoruz. Spor kıyafetlerinizi örneğin çantanıza koyabilirsiniz. Yani bizim gittiğimizde çoğu öyle gitmişti. İlk gittiğimizde direkt aşağı doğru bir yer var. Oraya iniyoruz. Oturtuyorlar sandalyeye. Belgeleri kontrol ettiriyorlar. Hangi belgeleri getirmeniz, hangi sıraya göre koymanız gerektiğini söylüyorlar. Zaten getirilecek belgeleri biliyorsunuz az çok. Kendi Msü kendi sayfasında paylaşıyor. Oradan bakabilirsiniz. Belgeleri kontrol ediyoruz. Belgeleri kontrol ettikten sonra komutan yaklaşık astsubaydı sanırım rütbesi. Delik açıyor, dosyaya girdiriyor, mavi kapaklı dosyaya. Sonra o belgeleri alıyoruz. Önümüzde bir mihmandarla birlikte şeye gidiyoruz. Büyük bir bina, adını unuttum ama oraya gidiyoruz. Orada boy kilo ölçümüne gidiyoruz. Boy kilo ölçümünü yapıyoruz. Biz yaklaşık 15 kişiydik. 2 kişi elendi boy kiloda. Onlar da hemen zaten elendikten sonra çıkartılıyorlar. Kara Harp Okulu'ndan çıkartıyorlar. Zaten tüm mülakatlar Kara Harp Okulu'nda yapıldığı için herkes oraya çağrılıyor. Ankara'daki. 2 kişi çıkarıldı. 13 kişi kalmıştık sanırım. Sonra hep birlikte kişilik değerlendirme testi var. Bilgisayar odasına çıkarttılar bizi. Orada kişilik değerlendirme testine girdik. Yaklaşık 80 soruydu galiba. Çok soru vardı. Yarım saatte süre veriyor. Zaten sorular çok basit. 4 tane şık var. Ya evet ya hayır. Ya tamamen evet ya da tamamen hayır diye bir şeyler. Örneğin birkaç soruyu söyleyeyim. Partiye gittiniz. İşte yanınızdaki arkadaşınız henüz gelmedi. Ne yaparsınız? Birileriyle tanışırım A. Hiç kimseyle tanışmam. Otururum arkadaşımı beklerim B. Hani böyle sorular, hani size yönelik sorular, kişiliğinizi belirlemenize. Bu soruları kesinlikle kafanızdan atmanızı istemiyorum. Kendinizce cevaplamanızı istiyorum. Çünkü sözlü mülakatta bu sorulardan bakıyorlar. Hani nasıl bir kişiliğiniz var. Ona göre size başka sorular soruyorlar. Eğer çelişki görürlerse eliyorlar zaten. Gittik ondan sonra orayı geçtikten sonra kişilik değerlendirme testini artık fiziksel yeterlilik testine geldi. Mihmanlarla birlikte gidiyoruz spor salonuna. Orada üstünüzü değiştirebiliyorsunuz. Size süre veriyor. İlk başta biz mekiğe gittik. Mekik çektik. Yani yaklaşık zaten sınır 40'tı. 40 yaparsan 100 alıyorsun. 20'de kalmaydı galiba. Kalırsan 0 alıyorsun. Kovalamada nasıl oluyor? 2 tane 0 alma hakkınız var. Eğer birinciden aldınız hiçbir şey olmuyor. Eğer ikinciden de 0 alırsanız eleniyorsunuz. Örneğin 19 mekik çektiniz. İtiraz edebiliyorsunuz. Tekrardan çekebiliyorsunuz mekiği. Bir kere itiraz hakkınız var. Bir branşa ait.
Ben mekikte yaklaşık 30 çekmiştim. Çektikten sonra şınava geçiyoruz. Şınav çekiyoruz. Şınavda yaklaşık 25-30'du galiba onun da en üst sınırı. Onda da yaklaşık 10-15 tane çekmiştim. Hatırlamıyorum tamam ama. Geçtikten sonra artık koşuya geliyoruz, 400 metre koşusuna. Onda en üst sınır 1 dakika. 1 dakika yaparsanız 60 puan. 60 puan alıyorsunuz. Diğerleri şınav 20 puan tam puanda. Mekik ise 20 puan. Toplam 100 puan.
Peki oralarda elenen kaç kişi oluyor?
Fiziksel yeterlilik testinde o koşma, sporda hiç elenmedi bizde yani. En düşük alan 7 puanlı arkadaş vardı. Ama 7 puanı aldı, neden elenmedi onu söyleyeyim. Bir tanesinden 0 alma hakkı var. O da galiba mekikten 0 almıştı. Şınavla koşuyu geçtiği için geçebiliyor. Hani ikinci 0 almadığı için elenmiyor. Ondan sonra üçüncü güne işte birinci günün üçüncü aşaması koşu. Koşuda 400 metre. Biz de yaklaşık 13 kişiydik. Bizi direkt dedik yani 13'ünüz de dizilin kulvarlara. Kulvarlara dizildik. Oradaki amaç, eğer hızlı bitirmek istiyorsanız en içteki kulvardan gidin. Çünkü oradaki komutan sizi direkt aynı sırada başlatıyor. Normalde olimpiyatlarda bilirsiniz. Böyle arkaya doğru gider böyle. Ama orada öyle değil, direkt dümdüz diziyor sizi. O yüzden en iç kulvardan koşmaya bakın. Ben zaten direkt başladı, en iç kulvara girdim. Koştum, bitirdim. Yaklaşık 1 dakika 02 saniyede falan bitirmiştim. Tam nota yakın bir not almıştım oradan. Zaten orada elenen pek yoktu dediğim gibi. 7 puan alan vardı, 10 puan alan vardı. Onu bitirdikten sonra bayağı sıcaktı bu arada. Yani içiniz falan bulanabilir. Ambulansa giden vardı 2-3 kişi. Bayağı öksürüyorsunuz. Bayılan vardı, öyle diyeyim ben sana. İlk gün bittikten sonra artık şeye gidiyorsun. Psikomotor imzanı almaya gidiyorsun. Orada iki tane komutan var. Seni çağırıyor, gel bakalım kaç puan, puanını söylüyor, spor puanını. Sana bir tane kağıt veriyor psikomotor. Onu Doğan'a gösteririm, fotoğrafını koyar alta. Onu gösteriyor ikinci günde. Psikomotora ait kaçta geleceğinizi söylüyor. Ha bir de ilk gün sakın yazdıkları saatte gitmeyin. Kalkın 7'de gidin. Çünkü bayağı sıra olacaktır. Size o saate bakmıyorlar. Öyle diyeyim ben size. Direkt içeri girebilirsiniz hani 7'de gidip. Sıra olmamasını istiyorsanız. İkinci gün psikomotor kağıdını aldıktan sonra ertesi gün için çağırıyorlar. Oradaki yazdıkları saat de pek önemli değil. Yine erkenden gidin, erkenden sıranızı alın. Psikomotora gittik ikinci gün. Kalktım erkenden 7 gibiydi galiba. Girdiğimizde ben bayağı beklemiştim. Şanssızlık oldu. İşte gittik, sıraya diziyorlar. Bir de çok güneş var. Hani bayağı sırılsıklam olmuştunuz güneşten. İçeri giriyoruz, sıra bekliyoruz işte. İçeri girdik. İçeri girdiğimizde böyle şeyler var. Bayağı yürüdük ama bir 5 dakika falan yürüdük o girişten. Çankaya'daki o Kara Harp Okulu'ndan. Yukarı doğru çıktık bayağı. Orada işte girdik içeriye. Anafartalar toplantı odasıydı galiba. Amfisiydi. Orada oturduk. Bir yarım saat, bir saat bekledik bayağı. O bekledikten sonra sizi bir odaya alıyorlar. Bir toplantı salonu yine aynı. Başka bir örneğin Malazgirt şeysi, amfisi. Oraya gidiyorsunuz. Orada size komutan anlatıyor. Galiba o da astsubay, astsubay çavuştu. Büyük bir ekran var. Orada size anlatıyor işte aşamaları, hangi aşama. Yaklaşık 7-8 tane aşama vardı. Onları tek tek anlatıyor. Hani soracağınız sorular olursa da soruyorsunuz. Biz de dinliyor. Sorularımıza cevap da veriyor. Yaklaşık 15-20 dakika sürüyor. O bittikten sonra artık psikomotor testine giriyorsunuz içeriye. Böyle bilgisayarlar, joystickler var, ayağınızda pedallar var. Oraya girdik, başladık.
Bize zaten anlatmıştı başlayacağımız şekli bildiğimiz için. İlk aşamasını şu an hatırlamıyorum ama biraz basitti galiba. En zorlarını söyleyeyim. Bir uçak vardı. Uçağı hani böyle şeyini ayarlıyorsunuz, onun irtifasını ayarlıyorsunuz, hızını ayarlıyorsunuz. Örneğin balon var. Balonun üstünde 2300 yazıyor. O uçağın irtifasını ayarlıyorsunuz. 2300'e çekiyorsunuz. Hızını ayarlıyorsunuz. Örneğin 60-70. Eğer 2300'e de bir anda inmiyor. Örneğin 3000'den 2300'e bir 7-8 saniyede iniyor. Onu iyi ayarlamanız lazım. Bana göre zorlarından bir tanesi oydu. Başka zor öyle çok fazla zor yoktu ya. Bir zor diğeri de 3 tane işlemi aynı anda yapmanız gerekiyor. Bir tane matematik işlemi yapıyorsunuz. Altta da renkleri yapıyorsunuz. Klavyenin sağ tarafında renkler var. Örneğin kırmızı, beyaz, yeşil. Bir kutucuk var. O ilerliyor, ilerliyor. Kırmızının içine geldiği zaman kırmızıya basmalısınız. Bir de yukarıda matematik işlemi veriyor. Aynı anda bunların hepsini yapmalısınız. Basıyorsunuz matematik işlemine, enter'a basıyorsunuz. Giriş. Bunu yapıyorsunuz. Üçüncüsünde de sağ üstlerde böyle kelimeler var. Örneğin KLMN diye bir şey çıkıyor. Onu unutmamalısınız. Aklınızda tutmalısınız. Bir 5 saniye gözüküyor, sonra kayboluyor. Bir anda ortaya çıkıyor. A, B, C, D tuşları var. İşte şıklardan hangisindeyse, örneğin B'de KLMN yazıyor. B'ye tıklıyorsunuz. Hani bunları aynı anda yapmaya çalışıyorsunuz. Ne kadar fazla yaparsanız o kadar fazla puan geliyor. Son aşamada galiba aynen şey vardı. Pedalla birlikte joystick. Zaten pedalı bir kere kullanıyorsunuz. O da son aşamada. Pedal sağa yapınca sola gidiyor, sol yapınca sağa gidiyor. Joystick de keza öyle. Yukarı yapınca aşağı gidiyor, aşağı yapınca yukarı çıkıyor. Biraz onda zorlanmıştım galiba, hatırlamıyorum tam. Onda da iyi puan yaptığımı düşünüyorum psikomotorda da. Sizin puanınızı açıklamıyorlar. Tekrardan girdiğiniz toplantı salonuna götürüyorlar. Bir komutan geliyor. Tek tek açıklıyor. İşte diyor ki bu açıkladıklarım psikomotor testine elenmiştir. Hava harp okulu tercihi yoksa adaylıkları sonlandıracaktır diyor. Eğer örneğin adam Kara Harp Okulu'nu seçmiştir ikinci seçiminde. Hava Harp Okulu'ndan elenirse eğer psikomotor testinde Kara Harp Okulu'nu seçmeleri devam ediyor. Hani elenmiyor. Üçüncü gün tekrardan sözlüğe geliyor. Ama Hava Harp Okulu adaylığı sonlanmış oluyor. Elenen adaylar kağıdını alıyor, çıkıyor. Üçüncü gün için sözlü mülakat için geliyor. Geçen adaylar zaten ismi söylenmeyen adaylar geçmiştir. Puanınız açıklanmıyor. Böyle adınızı söylüyor. Adını söyleyenler eleniyor. Kalanlar geçiyor. Bizde yaklaşık 100 kişiydik. Hatırlamıyorsam yanlış. 20'si elendi. Hani 80'i geçti. Aslında elenme oranı da biraz az. Hani bilgisayarla oynayan eskiden biraz alışkın olan geçiyor. Çok zor bir şey yok kanaatimce.
Seyfettin, insanların en çok merak ettiği kaç kişi elemeye katılıyor? Son gün kaç kişi tamamlıyor? Kaç kişi bitiriyor yani? Kaç kişi kalıyorsunuz?
Şimdi
Hangi gün? Birinci gün kaç kişi eleniyor? İkinci gün kaç kişi eleniyor? Ortalama olarak yani bu belli olmaz ama.
evet. İlk gün 20 kişiydik. Herkes de 20'şerli gruplar ayırıyorlar. Bizde 2 kişi boy kiloda elendi. Bir kişi de fiziksel yeterlilik testinde elendi. 3 kişi elendi. 17 kişi geçti. İkinci gün zaten gruplar tamamıyla karışıyor. Arkadaşlarını göremiyorsun zaten. Çoğunu 100-150 kişilik gruplar oluyor bir amfide. Onlarla birlikte giriyorsun. Üçüncü gün de aynı şekilde keza bir 15-20 kişi vardık. Zaten üçüncü güne de geçeceğim birazdan. İkinci günü anlattıktan sonra.
Yani çok fazla kişi nerede eleniyor? Psikomotorda çok elenen oluyor. Bir de boy kiloda elenirse elenir. Ha bir de boy kiloda örneğin benim boyum 1.82 ama boy kiloda 3 santim falan eksik ölçüyor. Onu da söyleyeyim çünkü hassas terazi oradaki direkt ölçüm aleti. 1.79 falan ölçmüştü benim. Hani oradan elenenler de oluyor. Eğer kilonuz azsa hani 1-2 kilo oradaki komutanlar yardımcı oluyor. Örneğin su iç diyor, baya baya su içtiriyorlar. Kilonu arttırıyorlar, öyle tartıya çıkarıyorlar, ölçüyorlar. Hani elemek istemiyorlar seni. Onlar da senin geçmeni istiyor. O yüzden yani çok elenen yoktu şahsen. Elenen 3. gün sözlüde oluyor. Ona da birazdan geçeriz.
Yani çok elenen olmayınca herkes puana mı kalıyor?
Puana kalıyor, evet. O da artık ÖSU'daki kontenjan çağrılma işleminde belirleyici oluyor. Ona da birazdan geleceğiz. Şimdi arkadaşlar 3. güne gelelim. 3. günde bildiğiniz gibi sözlü mülakat. Hava Harp Okulu seçmelerine gittiyseniz 3 günden oluşuyor. Diğer harp okulları veya meslek yüksek okulları 2 günden oluşuyor. Hava Harp Okulu'nda ayrı olan ikinci gün psikomotor testi. Onu da biraz önce anlatmıştım. Şimdi 3. gün sözlü mülakattayız. Zaten gittiğiniz zaman görürsünüz. Herkes beyaz gömlek, takım giyenler oluyor. Şahsen ben önermiyorum. Takım giymenize de gerek yok. Hani ciddiyet katıyor mu? Katıyor. Ama yani tişörtle gidip saçını bağlayan, hatta küpe takan bile gördüm. Hani onlar bile geçiyorlar. İşte gittiğiniz zaman beyaz gömlekli böyle takımları görürsün. Ben nasıl gittim? Beyaz gömlek, altımda pantolon, öyle gitmiştim. Hani pek bir şeye gerek yoktu özenip düzenmeye. Direkt gittim, zaten beyaz sıradakileri görürsünüz. Siz 3. güne gelmiş oluyorsunuz. Sizden önce çağrılanlar da örneğin ikinci güne gelenler de oluyor. Zaten sıralar belli. Oradaki komutan sizi yönlendiriyor. Sen sağa git, sen sola git soruyor. Sözlü mü, psikomotor testi mi? Ona göre sıraya giriyorsunuz. Biz girdik sıraya, gittik. Psikomotora girdiğiniz yerin biraz altında orada bir böyle spor salonu gibi bir yer var açık. Orada yapıyorsunuz. Gittiğiniz zaman sizin komisyonlarınız zaten önceden belli. Oradaki oturan astsubaylar size söylüyor işte komisyonunuzu. Tek tek sıraya giriyorsunuz. Örneğin benimki 35. komisyondu yanlış hatırlamıyorsam. 35. komisyon diyor, sen diyor. Orada zaten tüm sandalyelerin önünde yazıyor. 1. komisyon, 2. komisyon. Onun arkasına sıralanıyorsunuz. Sıranız geldiği zaman sizi oradaki mihmanlar yukarı çıkarıyor. Yemekhaneye. Orada oturuyorsunuz sizin sıranız gelene kadar. Otururken zaten diyor 35. komisyondan 3 kişi eksik. Sıradakiler gelsin. Sıradan gidiyorsunuz. 3 kişi oturuyorsunuz. Odanıza indiriyor. 1. 2. katta. Yemekhane 4. katta. 2 kat iniyorsunuz. Sıranızın arkasındaki sandalyelere oturuyorsunuz. Odanın yanındaki. Zaten önünüzde 3-4 kişiyle birlikte oturuyorsunuz. Biri kalkıyor. Örneğin zil çalıyor. Zil çaldıktan sonra tıklatıyorsunuz. İçeri giriyorsunuz. Arkadaki öne geçiyor. İsterseniz ben kendi sözlü mülakat anımı anlatayım. Ayağa kalktım. Zil çaldı. Kapıya 3 defa tıklattım. İçeri girdim. Baş selam verdim. Hani öyle pek bir komutanım şeye gerek yok. Direkt içeri girdim. Oturabilirsin dedi bana. Oturdum. Adımı sordu. Anlattım. İşte nerelisin? Bunu sordu. Kendini tanıt biraz. Bunları anlattım. Ama sakin olun. Göz kontağınızı hiçbir zaman kaybetmeyin. Ellerinizi oynatmayın sakınlıkla. Yani direkt karşınızdakine odaklanın. Soru soran kişiye odaklanın.
Hani pek heyecan da yapmayın. Heyecan yaptığınızı anlarsa zaten sol kısımda psikolog var, bir tane kadın. O size bakıyor, anlıyor heyecan yaptığınızı, oradan puanınızı kırıyor. Yaklaşık 5 kişi oluyor karşınızda. 2 yanlarda, bir de tam karşınızda duruyor. Ben gittiğimde yüksek rütbeliler vardı. Bir astsubay havacı vardı, onu biliyorum. Karşımda karacı vardı, sivil gelmişti. Oturdum, direkt sordu sorularını. Herkes bir soru sormuştu bana, yanlış hatırlamıyorsam. Bana dedi işte bana sinüsü sormuştu, karşının hipotenüsü oranı. İlk baş anlamadım dedim, anlamadım efendim dedim. Komutanım demiyorum hiçbir zaman, efendim dedim. O da tekrarladı soruyu, ben de bildim. Aferin dedi, geçti. Yandaki, o da bir soru sormuştu. Dediği soru hani dershaneye gittim mi? Zaten önünde bilgiler var, size anlatıyor. Eğer yanlış söylediğinizi bilirlerse oradan puanınızı kırıyor, eliyor. Önünde bilgiler olduğu için ben de yalan söylemedim. Dershaneye gitmedim bu zamana kadar. Dershaneye gitmedim dedim. O da tamam dedi. Diğerine geçti. Sol tarafın birinci sırasındaki. O bana neyi sormuştu? FETÖ ile alakalı bir şey sormuştu. Hani ne yapmıştır bu adam? Ülkede ne gibi sorunlara yol açtı? Hani şu an nerede, ne yapıyor? Bunları sordu. Bunları anlattım tek tek. Sağdaki şey geldi, psikoloğa geldi kadına. O bana işte o hani kişilik testi yapmıştık ya ilk gün. Onunla alakalı sorular sordu. İşte dedi ki önceden çalışman gereken bir şey var dedi. Hani bir şey hazırlanacaksın dedi. Bir iki hafta sonra teslim edeceksin dedi. Önceden yapılmış verilere mi bakarsın dedi, yoksa kendin yeni bir yola mı çıkarsın dedi. Ya zaten benim direkt o soru aklıma geldi. İşaretlediğim soru. Ben ne işaretlemiştim? Önceden çıkılan yollara bakalım. Önceden yapılan dosyalara bakalım. Öyle yola çıkarım dedim. Psikoloğa da aynı bu şekilde dedim. O da aferin dedi. Yani benimki yaklaşık 2 dakika sürdü. Ama benden önceki arkadaşın 10 dakika 15 dakika sürdü. Yani onu çok bekledim ben. Neden? Belki hani sorularında tam tatmin olamıyorlar. Belki daha fazla konuşturup hani heyecanlanıp heyecanlanmadığına bakıyorlar. İşte benimki 2 dakika sürdü. Çıktım. Zaten önünüzde barkod var. Dosyayı komutanın önünden alıyorsunuz. Gelebilirsin diyor. Dosyayı alıyorsun. Çıkarken de sakın yüzünüzü arkana dönük çıkmayın. Böyle geri geri çıkın. Öyle çıkın kapıdan. Aşağı inin. Aşağıda şey var böyle. Vezne var. Veznede 2 tane komutan bekliyor, astsubay. Onlara kağıdını uzatıyorsun. Barkod okutuyor. İşte diyor ki tebrikler, tüm harp okulundan geçtin. Tüm meslek yüksek okullarından geçtin. Bana da böyle demişti. Çıkıyorsun işte, çıktıktan sonra mihmandar diyor ki hani geçtin mi kaldın mı sözde. Eğer geçtim dersen seni sağ tarafa yönlendiriyor. Onların hastaneleri belli oluyor sağlık raporu için. Geçemeyenler de sol tarafa gidiyor. Biz kumanyalarımızı almıştık, o içinde yemekleri falan. Kumanyalarımızı yedik orada sağ tarafta beklerken. Bir 10-15 dakika bekledik. Sonra tek tek isimlerimizi okuyorlar. Seyfettin Gülmez hangisin? Sen şu sıraya geç. O sırada bekliyorsun. Gidiyorsun, sana sağlık raporunu veriyor. İşte getireceğim belgeleri. Hani gideceğin, neleri götürmen gerekiyor. İşte benim hastanem Etimesgut'ta bir hastaneydi. Onu söylediler bana. İşte götüreceğim belgelerde de bir yıllık ilaç geçmişi. Onu istiyor. Onu neden istiyor? Orada psikoloğa gidiyorsun. Psikolog da sana şeyine bakıyor. O kağıda bakıyor.
Ona göre sorular soruyor.
Kırmızı reçeteli ilaç kullandın mı, kullanmadın mı?
Aynen, kırmızı reçeteli ilaç. Aynen, eğer onu kullandıysan zaten direkt eliyor. Ben de öyle bir şey yoktu. Özden geçtikten sonra size hastanenizi veriyorlar. Benimki 3 gün sonraydı. Salı günü gel dediler bana. Örneğin cuma bitirdim. Ha, bu arada cumartesi de var orada. Hani askerlikte cumartesi pazar normalde olmaz memuriyette. Ama seçimlerde cumartesi de oluyor. Pazar olmuyor. Cumartesi de vardı. Ben cumartesi girdim. Bana dedi ki salı günü gel. Ben de salı günü gittim hastaneye. <clears throat> Yani orada kalırken de isterseniz KYK yurdunda kalabiliyorsunuz. Burada da Doğan'a gösteririm, onu da SS'ini atar. Yaklaşık 7 lira falan günlüğü. Ben iki gün kaldım. Sağlık şeysi için. Oradaydım. Yani biraz uzak arası ama gidilebiliyor. Örneğin otobüsle dolmuşla gidilebiliyor. Hastaneye gittim. Direkt zaten ya bayağı yorucu oluyor hastane sağlık raporu. İlk girdiğiniz zaman direkt size soruyor adın ne. Ona göre size bir belge veriyor. Hangilerine gitmeniz gerektiğini söylüyor. Gittiğiniz zaman orada size astsubaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, sizin elinize bir kağıt veriyor. Bir de kurullara girdiğiniz zaman imza atmanız için boş belgeler veriyor. Örneğin göz poliklinikleri, yanında da imza yeri oluyor. Oraya girdiğiniz zaman doktor imzasını atıyor, kaşesini basıyor. İlk gittiğiniz zaman direkt röntgene ve ultrasona girin. En sıkıntılıları bunlar. Çünkü tüm doktorlar bunları istiyor. Örneğin ortopediye gittiğiniz zaman oradaki doktor size diyor ki röntgenin var mı? Ona göre bakmalısın. Çünkü ortopedide röntgenden ilerliyor. Bakıyor işte disk kayması var mı? Örneğin skolyoz var mı? Onlara bakıyor. Öyle geçiliyor. En ilk gittim direkt röntgenimi çekildim. Ultrasonu çekildim. Göze çıktım. Gözü de hallettim. Diş zaten diş en basitiydi. Dişte hiçbir şeye bakmıyor. 30 saniye sürüyor yaklaşık. Dişlerini aç diyor, sık diyor. Tamam geçebilirsin diyor. Bu kadar basit. En kolaylarını söyleyeyim size. Göz. Göz de çok basitti. Göz ölçümü yapıyorsunuz göze girmeden önce. Onu bilirsiniz zaten. Ondan sonra kulak, burun, boğaz da çok basitti. Audio testi vardı. Audio testi de çok değişik. Oraya gittiğiniz zaman içeri oturtuyor. Elinize bir pin veriyor. Kulaklığı taktırıyor. Diyor ki ses geldiği zaman bas diyor. Ses geldiği zaman basmalısınız. Hani onda da pek bir sıkıntı yaşadığımı düşünmüyorum. Zaten elenenlere birazdan gelirim. Hani hangi tarafta en fazla elenen nerede elendi onları da söylerim. En kolaylarını dediğim gibi göz, kulak, burun, boğaz. Nöroloji vardı. Nörolojide gittiğiniz zaman hiçbir şey yapmıyorsunuz. Elinizi uzattırıyor, bakıyor, eli titriyor mu? Hayır. Otur kalk diyor. Bu zamana kadar hani böyle bir sinirsel hastalığın olduğunu bunu soruyor. Hayır dedim. Tamam dedi, çıkabilirsin dedi. Psikoloğa gittim. Psikolog biraz sıkıntılıydı. <clears throat> Çok sinirli bir adamdı. Direkt sorduğu soru hani nereden geldin? Yaşın kaç? Hangi okuldan mezunsun? İlaçlarına bakıyor işte. İlaçlarında hani kırmızı reçeteli bir ilaç var mı? Yok. Yani pek uzun sürmüyor hepsi. 2-3 dakika sürüyor. Öyle çıkıyorsun. Ama bekledim. 2 gün sürdü benimki. Neden 2 gün sürdü? Çünkü çok kişi var. Hani birinci günden gelenler de var. Onlar da çok sıkıntılı.
Benim çağrılma günüm ilk çağrılanlar 31 Haziran'da çağrıldı. Ben ikinci gün çağrılmıştım. Yani puanım biraz yüksek olduğu için puana göre çağırıyorlar. Puanın kimi yüksekse ilk baş o çağrılıyor, öyle öyle gidiyor. Ben 1 Ağustos'ta çağrılmıştım. Birinci günden gelenler de olduğu için çok kalabalık oluyor. Halledebildiğiniz kadarını halledin ilk gün. İkinci günde hallediyorsunuz. Örneğin buraya yazmışlar işte Sağlık Kurulu Salı ve Perşembe Cuma günleri saat 2'de toplanacaktır diyor. Sağlık kuruluna girmelisiniz. Yani girmezseniz zaten geçemezsiniz. Ona belgelerinizi veriyorsunuz. Onlar bakıyor işte. Hani tüm kurul bakıyor artık. Herhangi bir sıkıntınız var mı? Benim tek sıkıntım dediğim gibi gözde 0.50'ye 0.75 çıkmıştı. Havada da elenme sebebi değil. 1 dereceye kadar elenme sebebi değil. Ondan da geçtim. Sağlık kurulu bittikten sonra elinize kağıt veriyor. Artık eve gidebilirsiniz diyor. Artık ÖSÜ'yü bekleyeceksiniz. Öğrenci seçim uçuşlarını. Çağrılmaya bekleyeceksiniz kontenjanını. Bir Yalova'da var, bir Bursa'da var. Yanlış hatırlamıyorsam iki tane var. Ben bekledim. İlk çağrılanlardan değildim. İlk çağrılan arkadaşlardan biriyle konuştum. Benle puanı aynı. Msü puanı. Fiziksel yeterlilik puanı da aynı. Onun da 70'ti, benim de 70'ti. Fakat oğlanı çağırdılar, beni çağırmadılar. O arkadaşım şu an hava subayı, Hava Harp Okulu'nda İstanbul'da. İkinci çağrılanları da bekledim. Onlarda da çağrılmadım. Onda puanım da iyi, hani puanı kötü olanları çağırıyorlar artık. Artık dedim herhalde çağrılmayacağım. Üçüncüde de bekledim. Üç kez çağrılma yaptılar. Üç kez çağrılmanın da üçünde de çağrılmadım. Artık ben de umudu kestim. Çağrılmayacağım. Hani anladım ki bir 10-20 kişiyle kontenjanı kaçırdım tahminimce. Büyük ihtimal benim sözlüm biraz düşüktü diğerlerine bakaraktan. Sözlü puanı çok önemli. Ondan çağrılmadım. Sonra Kara Harp Okulu'ndan aradılar. Hepsini aradılar. Sadece Hava Harp Okulu'ndan aramadılar. Böyle gelişti olaylar. Ondan sonra da umudu kestim. Ama şu an çok arkadaşım var. Hani tanıştım. Kara Harp Okulu'nda tanıştıklarım da orada. O Çankaya'daki seçmelere gittiğimiz zaman çoğuyla da konuşuyorum. Yani anlatıyorlar. Güzel yer. Şahsen asker sevgisi olan, kendi içinde besleyen gidebilir Hava Harp Okulu'na. ÖSU'yu da konuştum arkadaşımla. ÖSU da çok zor bir şey değil. Diyor çalışırsan diyor zaten yaklaşık 20-21 gün sürüyor. 21 günün sonunda geçiyorsun. Çok zor bir şey değil. 13-14 sorti uçuyorsun. En son sortiyi tek başına uçuyorsun. Öğrendiklerinle birlikte. İlk 3-4 gün sana sınav uyguluyorlar, yazılı sınavı. Onların hepsinden geçmelisin. Bir tane sınav vardı. Tam adını hatırlamıyorum ama acil bir şey bir şeydi. Ondan tam puan almalısın, 100 puan. Eğer 100 puanın altında alırsan eleneceksin direkt. Olaylar böyleydi.
Peki Seyfettin, Hava Harp Okulu'nu hedefleyen gençlerimize tavsiyelerin nelerdir? Nasıl çalışsınlar? Şu andan itibaren çalışsalar yapabilirler mi?
Tavsiyelerim neler? Şu andan itibaren çalışsalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama akıllı çalışın, az öz çalışın. Kaynaklarınız güzel olsun. Başka bir şey diyemiyorum. Zaten Nisan'da oluyor Msü sınavı. Çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Msü TYT'den yani bir tık aynı, bir tık zordur. Hani onu bilemem. Geçen sene bir tık kolaydı TYT'den. Hatta bayağı bir kolaydı. İşte 83,5 net yaptım ben. Eğer sorularınız varsa da bana yorum kısmında sorabilirsiniz. Cevaplarım.
Teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Doğan Karakuş'un kanalına da, Litvanyalı kardeşimizin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu videoya 100 beğeni gelirse Seyfettin kardeşimizin Yks sonucuyla ilgili bir video da yapacağız. Şu an gittiği üniversite, okuduğu okul hakkında, o bölümler hakkında da birkaç video yapacağız. Eğer 100 beğeni gelirse. Hepinizi seviyoruz. Kanala abone olmayı, video like atmayı, Seyfettin kardeşimizin de dediği gibi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.